Yemekler, et, şey, salatalarımızı vereyim. Sonra bu şeyde durmuyor ki bir yerde. Şunun kenarlarını silebilirim.
Siz gelininizle bu puanı falan konuşmuyorsunuz herhalde. Siz dediniz ya ben gelinime puanı anlatmıyorum, söylemiyorum, aldım, verdiğim.
Ay söyledim söyledim. Ben söylenmemesi gerektiğini biliyordum. Sonra Zuhal Hanım söyleyince söyledim dün akşam.
Söylenmemesi gerektiğini biliyorsun.
Aa, öyle.
Evet ben öyle sanıyordum hani.
Bu nereden
Hiç de
Ee,
çıktı ya?
alaka.
ne bileyim ben çıktı işte. <laughs> Öyle anlamışım.
Biz sizin evde gelininize konuşacağını nasıl karışabiliriz ya da nereden bilebiliriz?
Yan, yanlış anlamışım.
Yanlış ama.
Ha yani duyulmasın etrafta falan gibilerinde.
Efendim her şeyi konuşabilirsiniz. Hayır. Tabii ki konuşabilirsiniz. Sizin kendi gelininiz o. Biz bir şey diyemeyiz. Çoğu da konuşuyor zaten. Hani bugün böyle oldu.
De yanlış anlamışım, konuşmadım. Dün konuştum, söyledim.
Ha dün söylediniz mi?
Tabii söyledim. Tabii o yemeklerin tadını
Ya <laughs>
Bilmiyor tabii.
bilmediği için bir şey diyemedi bana.
Tabii.
İstedikleri kadar e, üstüme gelsinler. Ben tarzımı ve tavrımı korumaya devam edeceğim.
Ya bayıldım yani, bir sanki kadın buraya kafasında bir tilkiler dönüyor. Onu cuma günü çok merak ediyorum. Bakacağım yani cuma günkü durumuna. Ne olacak? Gerçekten o kadını anlayamadım ben.
Zamanında geldi bizim salatalarımız.
Aynen.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Artık buna bir şey demezsiniz değil mi Gülay Hanım? Salatalarımız geldi.
Neden sadece beni söylüyorsun?
Canımın içi bir şey soracağım. Senin bu dereotuna olan tutkun nedir ya?
Buyurun.
Seviyor.
Evet.
Ya her şeyde bir
Her
Dereotuyu çok seviyorum.
dereotu olur.
şeyde dereotu varmış.
Mantar çorbası geldi dereotlu.
Evet.
Yemeğin üstünde dereotu.
Evet.
Ee, şeyde dereotu, salatada.
Daha lezzetli tat veriyor bir de.
Galiba pancarda da vardı. Demin bir şeyde daha ben dereotu.
Pancarda
İki yemekte de vardı dereotu.
Bu neydi?
Elbasan tava ve Türkmen pilavı. Türkmen pilavını bilen var mı aranızda bu arada?
Ben yapıyorum ama e, havuçlu pilav diye biz biliyoruz.
Hmm.
Yani Türkmen pilavı diye bilmiyoruz.
Türkmen pilavı normalde etli olur, kıymalı, şey, tavuklu olur falan ama ben hep yemeklerim şimdi kaytaz böreğinde, böreğinde de kıyma var. Yemeğimde de işte et var. Salatamda da tavuk olduğu için onu sade tercih ettim.
Tavuk var.
Ama bu böyle de daha lezzetli oluyor. Biz hafta evet.
Pilavın diyorsun.
Normalde pilav etli olur, Türkmen pilavı.
Ama ben bunu yedim, Türkmen pilavını yedim.
Hanımefendiye şey yapıyorum.
Didim'de bir komşum var. Bunu bize yaptı.
Evet. Hı hı.
Evet.
Onların tencereleri de bile farklı.
Evet, evet.
Evet, özel.
Sizinki de öyle mi?
Evet, evet farklı.
Ha, böyle bir baş e, soğan da kor içine böyle şey yapar.
Evet.
Evet.
Sarımsak.
Soğan da var.
Sarımsak, soğan diyorum
Sarımsak.
Evet, normalde sarımsak da tüm tüm koymak istedim ama yine de dedim ki işte tadı değişik gelir falan diye.
pardon. Hayır o da olsaydı böyle yanında böyle şeyle çok güzel olurdu.
Evet, biz her zaman evde kayınvalidem sever, her zaman yapıyoruz öyle. Ama
Hani yemezler
Evet aslında ben onu...
burada şey yapmadım,
dedi belki, hani niye koydun
Hı?
yemezsiniz diye.
derler dedi. Onun için
Yok, çok hoş olurdu. Öyle sarımsak, yoğun sarımsak tadı vermiyor çünkü biliyorum ben.
vermiyor, evet.
Evet, vermiyor, güzel oluyor.
Doğru.
Çok güzel oluyor. Ben yiyorum çünkü bunu.
Böyle bütün bütün atıyor sarımsaklar içine.
Hatta sarımsak bile geçirmiştim işte koymak istersem diye.
Ama o etli yapıyor böyle, ondan sonra çevir.
Tabii tabii.
Orijinali etlidir zaten bir
Ay çok,
Orijinali
pilav.
evet çok güzel
etli.
Özbek pilavları, Türkmenistan'da yapılan pilavlar böyle
oluyor yani. Ve de çok böyle...
De işte
etlidir.
Et
yanında bizim et
Ha et
olduğu için
olunca
olduğu için mi et koymadınız?
evet evet sade yapmak istedim.
Olsun ama onun özleşmiş zaten o pilav onunla.
Aynen.
Etle özleşiyor yani.
Ama işte o zaman da hani o et o et diyecek denilecektiniz.
İkisi de olmayacak. Bir de kıyma var.
Hayır.
Onun için
Salatamda da var tavuk salata.
O zaman o zaman Özbek pilavını seçmeyecektin sen. Bu etliyse bunu
Özbek pilavı değil
Aynı şeyi
seç.
hanımefendi.
söyledim bugün menüyü
Türkmen
Ha,
sayarken.
pilavı.
O zaman dedim başka şeysi yapsaydın.
seçmeyecektin o zaman bunu. Bozdun şimdi sen bunu. Ben asıl ben bunu çok seviyorum bak.
Normalde sade değildir o.
Nasıl?
Daha güzel sade değildir böyle etsiz falan. Ama yanında etli yemek olduğu zaman bizde evde de olsun, Türkmenistan'da da olsun illa et koyacağız, tavuk koyacağız diye bir şey yok.
Ama güzel Özbek.
Misafir gelse de evet,
Ama sen menüye Türkmen pilavı olarak yazdırdın değil mi? O zaman bu Sabahat Hanım'ın söylediği havuçlu pilav oluyor ama.
Havuçlu pilav. Ben de
O zaman Türkmen pilavlığı nerede kalıyor bunun mesela?
Ha, aynen, aynen.
havuçlu pilav.
O zaman normal pilavdan bir farkı olmuyor.
Havuçlar ve
Havuç koyulmuş pirinç pilavı oluyor. Değil mi?
aynen öyle oluyor.
Evet, havuçlu. Evde de yapıyoruz genelde yani.
Özbek, Özbek'e geçiyor o zaman bu. Özbek pilavı olmuyor o zaman canım benim.
Pirinç pilavı diyelim. Havuçlu pirinç pilavı.
evet. Ama Türkmen pilavı diye geçiyor.
evet, havuçlu pirinç pilavı. Ama Türkmenistan pilavı. Şimdi biz onun için et koysaydık diyecektin ki
Evet,
Şimdi biz yapınca Türkmenistan pilavı mı oluyor evde yaptığımız
yanındaki et. Evet.
evet, evet.
zaman?
Evet.
Alakası yok.
Alakası yok işte.
Hiç alakası yok.
Sizde hiç görmedim ben. Beş senedir İstanbul'da yaşıyorum ama böyle
Havuçlu pirinç pilavı.
Aa, hiç olmaz.
pilav hiç yaptığınız görmedim.
Canım benim içine şey koysaydık et var yanında diyecektiniz.
Herkes yapıyor evinde. Arkadaşlar yapmıyor musunuz bu pilavı evinizde?
İşte Sabahat Hanım dedi ben de yapıyorum havuçlu pilav diyorum.
Ben de yapıyorum.
Normalde et konulur yani bizim şeyimiz dinimizde
Ben de çok yaparım.
Tamam hanımefendi, et
et konulur. Yani biz kendimiz olarak mesela Türkiye'ye et koyarız yani.
biliyorum, ben de evimde koyuyorum, yiyorum ama işte burada
Ya normalde evde bu da koyuyor.
Ama
elbasan tavası var. Onda da et var.
O zaman ya salataya et kullanmayacaktın ya öbürüne birinden birine başka menü yapacaktın.
Salatamda da. Onda da olmaz yani. Hepsi he- ikisi de etli bir tabakta, ikisi de
olmamış.
Tavuk da
Bu Özbek
etli yemek
yakışmaz ona, et de
pilavı ı-ı.
olamaz yani.
yakışmaz.
Yani etli olması lazımken olmamış.
Çünkü özünü gerçekten bozmuşsun yani pilavın. Özünü gerçekten bozdun. Yani özü onun içinde et olması lazımdı.
Aynen olmadı.
İkisini
Şimdi
O zaman
Yani menüde
ben
karıştır bir çatal
bu eksik oluyor.
Türkmenistanlılarla çok arkadaşlarım mesela yiyorum.
bir çatal el, elbasan tavadan yersin.
Çok
Ondan sonra onu yersin.
sen tavuğa et koymuşsun salataya.
Ayrı, onun tadı ayrı. İkisini
Mesela bunda var,
Ayrı, doğru
özleştiremezsin ki.
onda var. Yani
söylüyorsun ama
Tadı güzel olmuş olmamış mı arkadaşlar?
bozmuş yani.
Şimdi yani etini
Ama şimdi
Ama tamam da
koymadık ama tadına bir bakın.
tartıştığımız başka bir şey.
bak beni e, Özbek pilavı olarak koymuşsunuz siz.
Doğrudur. Tamam, doğrudur.
Evet.
E, Özbek pilavı değilse ne olacak o zaman,
Alakası yok yani.
hanımefendi
alakası yok.
Türkmen pilavı.
Özbek pilavı değil o, Türkmen pilavı.
Türkmen pilavı.
Ay Türkmen pilavı ya, pardon ya.
Evet.
Şimdi şey oldum yani.
Özbek pilavı değil. Özbek pilavı daha şeyli olur.
Hı?
Et illa tavuk olacak diye bir şey
Ya.
Ben bu pilavı kabul etmiyorum,
yok.
Aynen.
eksik.
Nesi eksik ya?
Özbek, Türkmen
Mesela siz de yapıyorsunuz
Ha,
pilavı
pilav.
malzemesi eksik ama eksik değil yani
tabii ki.
Malzemesi.
pilav geldi.
Mesela şey Türkmen pilavı, havuçlu pilav.
E, böyle de yapılıyor, öyle de yapılıyor.
Hanımefendi, siz de evinize yapıyorsunuz.
Yani Türkmen pilavı, havuç pilavı.
Normal biz Türk pilavı diyoruz. Mesela sade pilav da yapıyorsunuz.
Bir tane Türkmen pilavı açalım arkadaşlar.
Etli de yapıyorsunuz, tavuklu da yapıyorsunuz. Normal sade böyle de yapıyorsunuz.
Aynen.
Hepsi Türk pilavı olarak geçmiyor mu?
Yok. Bir
Tatlım ama sen menüye Türkmen pilavı diye yazdırdın.
Ya sizinki?
Türkmen pilavı yani.
Eğer sen havuçlu pilav diye yazdırsan şu an hiçbir şey tartışmıyor
Evet yani.
Tabii canım.
olurduk.
Evet, aynen öyle
Aynen.
Onu demek
olacaktı.
Şimdi ben de sana aynı şeyi söyledim.
istemedim.
Hı hı.
Şimdi dedim ki elbasan tava seçmişsin. Türkmen pilavı, benimkinde et yok dedin. Aa dedim ben o zaman. Olur mu öyle Türkmen pilavı dedik mesela.
Anladım.
Samsa böreği de vardır biliyorsun mesela.
Evet. Evet.
Onun da içine şimdi sen onu da yapmış olsaydın. Aa ben işte bilmem ne yaptım onun için içine et koymadım desen aynı itirazı ona da yapardık. Yani sonuçta ne diyorsan o özü özü Huriye Hanım dediği gibi özü gitmiş yani yemeğin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Yani sen haklısın mantık olarak. Evet o da etli, o da etli, onu koymuyor. O zaman işte pilavı seçmeyecektin, başka bir şey yapacaktın yanına.
Aynen.
Olsun, yine de Türkmen pilavı diye geçiyor işte bizde.
Yani tabii tabii olabilir. Öyle de kullanılıyor olabilir ama.
Biz öyle de yaparız. Ee, mesela ben havuçları rendeden geçiririm. Daha Lezzetli olsun, daha su çıksın. Ondan sonra pirince özel.
Bakın havuçları rendeden geçiyorsun ama normalde bakın budur. Onu da söyleyecektim tam.
Evet, o, bili- onu da yapıyorum ben evde ama
Yani küp küp daha güzel olur.
Küp küp
evet.
Bu hissettirmesi lazım.
doğranır.
Buyurun e, bakın Türkmen pilavı
Bak evet, normal aslında o.
Evet.
Evet.
Hı hı.
göstereyim.
Öyle olur işte.
Bol etli ve
<laughs> Evde de öyle yapıyoruz, yiyoruz
Çünkü ben
de büyük büyük etler
da.
aynen
hissettirir havuç.
Evet, büyük
evet.
Evet.
büyük et koyulur tabağa. Ondan sonra kendi ellerinle titer, şey
Büyük büyük.
Ya da evet dediğin gibi öyle de yaptılar.
yaparsın. Yiyeceğin kadar.
Ya da iki parça ya da bir parça büyük konulur.
Evet.
Ee, oradan didilip alınır.
Neden yapmadın o zaman?
Yok yani.
İşte yanında et olunca
Seninki havuçlu pilav.
O zaman salataya koymayaydınız eti. Ona
Havuçlu
onu da o da bu da
koyaydınız,
pilav.
işte Türkmen bu da Türkmen salatası
salatayı sade yapaydınız.
Evet, havuçlu pilav.
diye öyle şey yaptı.
Çünkü hepsi etli.
Türkmen salatası böyle oluyor.
Hepsi etli. Börek etli, bu etli.
Şimdi e, sen başka içine ne koydun pilavın?
E, soğan koydum.
Tamam.
Havucu var.
Hı, tamam.
İşte yağ, pirinç.
Ee, soğan, sarımsak, kırmızı
Sarımsak
E, normalde
Sarımsak koymadım.
toz biber.
sarımsak evet.
yok.
Hayır, tercihine göre. Kimse evinin içinde herkes orada sarımsak koyarak katarak yemiyorlar. Son zamanlar böyle alışkanlık oldu işte tüm sarımsak koyuyorlar.
Ama normalde konuluyor değil mi?
Evet, tüm sarımsak koyuyorlar, şey yapıyorlar.
Tamam, ben cevabımı aldım. Normalde benim bildiğim tariften de teyit ettim.
Ama işte
Soğan, sarımsak girer.
sarımsak da bende girer. Sa- Sarımsak da getirmiştim hatta.
Ama koyacaktınız.
Keşke koysaydın.
Koyayım diye işte içinden koyduğum zaman tüm tüm böyle kabuğunu falan ayırmışsın, ayırmamışsınız diye ona da yorum yaparsınız dedim.
Ama işte tatlım lezzeti bütün... Gül, bütün bu lezzeti tatlı bütün bu lezzeti senin koymadıkların veriyor zaten bu
Sarımsak verecekti.
Aynen.
pilava. Yani bu düz havuçlu pilav oluyor, özür dilerim.
Onu koymadım, bunu koymadım, et koymadık. Nasıl oldu?
Şimdi sarımsağı koymadım normalde yani
Bu pilavda soğan var mı?
Hı?
konulur ama evlerde alışkanlık,
Soğan var mı bu pilavda?
Var soğan.
etini koymadım ama bilmem ne.
Normalde de işte
Havucu normalde küp koyulur ama ben rendeden geçirdim, ağzınıza şey gelmesin bir şey yok.
Aynen.
Bir yemeğin karşılığı hakkı neyse onu yapmakla mükellefsiniz. O zaman itiraz edemezler. Herkes ay buna niye sarımsak koydun diyemez kimse. Çünkü sarımsaklı oluyor dersin. Yapıştırırsın cevabı, anladın mı? Şu an sen zor durumda kalıyorsun, onu söylemeye çalışıyorum.
anladım.
Yani bu senin aleyhine bir durum.
Ya yemeğin hem özünü yemeğin hem özünü kaybetmişsin. Mesela bunu kendi memleketin değil de buranın salatasına başka bir salata yapsaydın daha güzel olurdu. Hem de bu kadar yorum almazdın yani.
Yani sen orijinal yemeği yanındakiler için feda etmişsin.
Evet.
Tamam.
Ama bu şimdi bu beni
Yapmayacak.
Aynen.
eksik bence. Ya,
Eksik falan değil.
Eksik değil.
ya hiçbir şeysi
Nasıl eksik?
Eksik falan
yok yani.
E, menü, menü
illa tavuk yoksa et koymadın diye
Eti yok,
pişmiş.
eksik hesap yapamazsınız.
soğan şey yok.
Menü önüne pişmiş gelmiş mi gelmiş.
Öyle bir şey yok.
Eksiklik yok.
Eksikten pişmeden getir.
Geldi ama içinde hiçbir şey yok. Sadece havuçla pirinç, soğan.
Tamam, eksik diyemezsiniz hanımefendi o zaman. Ta- et yok
Yani.
Evet.
diyorsunuz.
Ama verdiğin
Et tercih
Ama
menüye uymak zorundasın.
etmedim ben. Mesela siz de evinizde işte pilav yaptığınızda bir gün tavuklu yaparsınız, yarın etli yaparsınız, üçüncü gün sade pilav yaparsınız.
tamam. Ama sen
Ben de bu, bu pilav tercih ettim. Şimdi etli yemeğim var.
Yani etli de oluyor, böyle de oluyor.
Kaytaz böreğinde işte kıymam var, salatam etli, tavuklu.
ben böylesini hiç yemedim, görmedim de bilmiyorum.
O yüzden ben istem şey
Ben böylesini
Ama tercih
yapmadım yani
havuçlu pirinç pilavı yiyorum
etti.
tercih etmedim o yüzden.
o zaman ben. Havuçlu pirinç pilavı.
E sen öyle diye e, şey yapabilirsin ama bu Türkmen pilavı diye geçiyor.
Ama tercih ettiğin pilavı yapmamışsın ki.
Normalde
Efendim bir daha söyleyin Gülay Hanım.
Tercih ettiği pilavı yapmamış ki.
Ya.
Bunu tercih ettim diyor ya.
Evet.
O pilav yok ki.
Tamam da
öyle
Ortada
Türkmenistan'da bu yine
yapılır.
o pilav yok ki yani.
Türkmen pilavı diye geçiyor. İçinde şey olmasa da Türkmen pilavı diye geçiyor.
Tamam işte Türk pilavı var, Türkmen
Ya geçebilir
Havuçlu pilav.
Heh.
pilavı var.
tabii. Bakın demin de kaytaz böreğinde de süt konulmaz, süt koymuş.
Aynen.
Ona bir şey
Heh.
Yani.
diyemeyiz ama orijinalinde bunun içinde etinin olması lazım. Hissedilir derecede hem de.
Evet.
Yani azıcık buzcuk da değil.
Yani.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.